Önemli açıklamaların ayrıntılarını alacağız. Zira Ülke T V Genel Yayın Yönetmeni Hasan Öztürk de o uçaktaydı ve detaylar için Hasan Öztürk'ü dinleyeceğiz. Hasan Öztürk, iyi geceler ve hoş geldiniz diyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Başbakan Erdoğan IŞİD'den Bank Asya'ya kadar iç ve dış gelişmelere kadar pek çok önemli açıklamalar yaptı. Neler söyledi? Hemen sizi dinleyelim.
Ee, öncelikle Katar'da olduğu için Katar'da birkaç gündür Müslüman kardeşlere yönelik e, bazı gelişmeler vardı. Müslüman kardeşlerin Katar'dan e, sınır dışı edilmesi söz konusuydu. E, bununla ilgili e, Sayın Cumhurbaşkanı'na sorularımız oldu. E, sınır dışı edilen Müslüman kardeşler e, örgütüne üye e, insanlar Türkiye'ye gelebilirler mi diye sorduk. E, bu soruya e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın cevabı, e, Türkiye'ye gelme talepleri olursa inceleriz, bak bakılır. Eğer bir engel yoksa e, kolaylık gösteririz. Herkese yaptığımız gibi e, dedi. Dolayısıyla e, Müslüman kardeşler içerisinden Türkiye'ye gelmek isteyenlerin eğer Türkiye'de açısından bir sorunu olmayanlar varsa onların onlar için bir açık kapı bırakmış oldu. E, tabii e, Katar ve Orta Doğu meselesi olduğu zaman e, IŞİD terör örgütü meselesi de e, gündemimizdeydi. E, Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda çok soru soruldu. E, özellikle e, gün içerisinde Sayın e, Enerji Bakanı'nın açıklamalarıyla beraber e, IŞİD'in e, Amerikan basına çıkan IŞİD'in Türkiye'ye petrol ihraç ettiği, petrol sattığı yönündeki iddialar Cumhurbaşkanı'na da soruldu. Bu sorulara Cumhurbaşkanı Amerikan basınının bu iddialarına e, çok çirkin, yalan, adice bir ifade e, cümlesini kullanarak e, cevap verdi ve Türkiye'nin e, bütün e, ihracat ve ithalatını e, yasal zeminde e, gümrük işlemleri neticesinde yaptığına e, dikkat çekti. E, tabii bu, bu e, soruyu doğuran neden e, Amerikan basınının Türkiye aleyhindeki e, son dönemdeki haberleri. E, Türkiye'nin örneğin e, Amerika'da Türkiye'nin dostu kalmadı diye yazan Amerikan basında bazı e, medya kuruluşları var. E, bu hatırlatıldı Cumhurbaşkanı'na. Cumhurbaşkanı da e, A B D basını kötü niyetli ve art niyetli bazı basın e, yayın kuruluşları. Oysa biz e, stratejik ortağız, e, hatta e, model ortaklığımız söz konusu. E, son e, Sayın Obama ile iki saat aşkın e, görüşmemiz oldu, baş başa görüşmemiz oldu. E, KERRY Türkiye'ye geldi. E, Dışişleri Bakanları görüştü, Başbakanlar, e, Başbakanla görüşüldü. Dolayısıyla bu kadar e, e, sıkı ilişkisi olan, görüşmeler olan e, e, Türkiye-Amerika arasında nasıl olur da Amerika'da Türkiye'nin dostu olmaz? Bunu anlamıyorum anlamında cümleler söyledi. E, biz tabii e, mesele IŞİD, e, terör, Irak, Suriye bağlamında e, şekillenirken sohbetimiz e, Türkiye'nin e, Irak ve Suriye'de bir tampon bölge oluşturup oluşturmayacağı konusu gündeme geldi.
E, bu, bu, bu konuda Cumhurbaşkanımızın tavrı e, belli. Türk Silahlı Kuvvetleri gerek çalışma e, çalışmalar yapıyor. Önümüzdeki e, getirirlerse de bakarız e, değerlendirmesi bulundu. E, tabii en buradaki kritik e, soru e, aslında e, ve e, Türkiye'yi yakından ilgilendiren mesele e, IŞİD e, terör örgütünün e, IŞİD'in elindeki kırk dokuz rehine ile ilgili e, gelişme, bir şey var mı diye e, sorduğumuzda e, Sayın Cumhurbaşkanı e, Türkiye'nin e, Müslüman bir toplum, yüzde doksan dokuzunun Müslüman olduğunu ve IŞİD'in elinde bulunan e, Türk vatandaşlarının tamamında Müslüman olduğunu ve böyle bir durumun çok üzücü olduğunu yani işaret etti ve e, temaslarla çözme gayretindeyiz e, dedi. E, buradan anlıyoruz ki e, e, belki çok e, yakın birkaç gün içerisinde sonuç alınamasa bile Türkiye'nin e, e, rehineleri salime e, Türkiye'ye tekrar getirebilmek için yoğun bir e, teması e, söz konusu. E, İstihbarat e, Teşkilatı bununla ilgili çalışıyor. Bunu anlıyoruz. E, tabii belki günün m, ekonomik olarak en önemli e, açıklaması, flash açıklaması e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan e, ya Bank Asya'nın durumuyla ilgili sorular soruldu ve e, Cumhurbaşkanı Erdoğan e, pazartesi günü e, Bank Asya'nın e, işlem gördüğünü ama kapat, e, işlemin çabuk kapandığını, e, B D D K'nın da artık e, bu konuda karar vermesi gerektiğini, çünkü taşıma suyla değirmen dönmez, dönmeyeceğine işaret etti. E, sanıyorum o zaman e, şunu anlamak gerekiyor buradan. E, bankacılığın kuralları çerçevesinde e, önümüzdeki birkaç gün içerisinde e, bir gelişmenin ne olabileceğini e, anlıyorum ben. E, zira e, taşınma suyla değir, e, değirmen dönmez e, cümlesini e, kullandı Sayın Cumhurbaşkanı ve B D D K'nın e, ne yapacak konusunda karar vermesi gerektiğini işaret etti. E, bir önemli mesele de kredi derecelendirme kuruluşlarla ilgili. Türkiye'de ekonomik kriz var, e, çığırtkanlığı yapan e, kuruluşlarla ilgili Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları oldu. E, Sayın Cumhurbaşkanı bu, bunun daha önce de yapıldığını e, ama Türkiye'nin e, ekonomisinde hiçbir risk olmadığını ısrarla vurguladı. Örnekler verdi. Avrupa'da büyümelerin ekside seyrettiği dönemde e, Türk ekonomisinin büyüme trendinin devam ettiğine işaret etti ve ekonomik riskin hiç olmadığını e, bu düşünce kuruluşlarının, e, kredi derecelendirme kuruluşlarının e, yaptıklarının tamamen Türkiye'ye bir operasyonel, Türkiye ekonomisine yönelik bir operasyonel eylem olduğuna dikkat çekti. E, E, hatta şöyle bir cümlesi de var. E, gerekirse Fitch ve Moody's'le ilişkileri keseriz dedi. Çünkü e, daha önce e, böyle bir şey yapan başka bir e, kredi derecelendirme kuruluşundan ilişkimizi kesmiyoruz dedi. E, temas etmiş oldu, dikkat çekmiş oldu. E, bu Sayın Cumhurbaşkanı'nın Katar temasları e, dönüşünde uçakta yaptığı açıklamaların başlıkları bu şekilde. E, e, Katar'da da e, özellikle ben öğle yemeğinde e, Cumhurbaşkanı'nın e, yüz ifadesine çok dikkat ettim. Orada e, son derece e, e, memnun olduğunu, ilgili görüşmelerden memnun olduğunu izlenimini anladım. Size ben bir nokta e, belirtmek, e, söylemem gerekiyor. O da e, Cumhurbaşkanı'na bir çözüm süreciyle ilgili sorular sordum. Çünkü çözüm süreci e, Türkiye'nin e, çok e, hayati e, önem arz eden bir meselesi. Bu çözüm sürecine de gelirken e, yeni anayasa, yeni Türkiye söylemi üzerinden e, konu açıldı. E, Sayın Cumhurbaşkanı da e, yeni bir Türkiye e, söyleminin e, ilk söyleyen siyasetçi olarak Cumhurbaşkanlığı'nda yeni Türkiye'nin oluşması için gerekli liderliği e, yapacağına işaret etti. İkincisi, Türkiye'nin mutlaka bu yeni Türkiye'ye ulaşabilmesi için yeni bir anayasaya ihtiyacı olduğunu e, altını çizdi ve e, çözüm sürecinin de e, bu yeni anayasayla birlikte netkilenebileceğine e, işaret etti. Çünkü e, çok önemli mesafeler alındı ancak nihayete ermediği konusunda e, e, sözler oldu Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Tabii bu an, a, a, bağlamda e, yeniden okulların açıldığı bugünlerde e, Kürtçe e, ana dil e, resmi dil tartışması konusunda e, bir e, soru vardı. Orada da Sayın Cumhurbaşkanı'nın tavrı çok netti. Türkiye'nin resmi dili Türkçedir. Bir tek dil var. Resmi dil Türkçedir. E, Kürtçe ve diğer diller konusunda hem e, hem üniversitelerdeki e, e, kürsüler, hem e, kursların açılması, hem de seçme dil olarak e, diğer dillerin okutulabilmesi, öğrenilmesi konusunda bir sıkıntı olmadığına işaret etmiş oldu. E, anlıyoruz ki biz e, Sayın Cumhurbaşkanı e, yeni Türkiye ve yeni anayasa konusunda e, liderlik e, ve e, ön e, önde yürüyecek, e, bunu anlamış oluyoruz. E, benim şimdilik size aktarabileceklerim bunlardan ibaret.
Peki Hasan Öztürk, çok teşekkür ediyoruz size aktardıklarınız için. Evet efendim, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Katar dönüşünde uçakta yaptığı o önemli açıklamaları Ülke T V Genel Yayın Yönetmeni Hasan Öztürk'ten aldık. Devam edelim Bakanlar Kurulu'yla. Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç Bakanlar Kurulu toplantısı sonrasında açıklama yaptı. Arınç, Kürtçe eğitim vereceğini belirterek açılan okullara ilişkin yasa dışı girişimlere izin verilmeyeceğini söyledi. Kurulun gündeminde IŞİD terör örgütü de vardı.
Haftalık Bakanlar Kurulu toplantısı yapıldı. Toplantının